Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir oyun videosuyla karşınızdayız. Yine Euro Truck Simulator 2'deyiz arkadaşlar. Ve bugün iş macerası serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Hemen ne taşıyacağız onu da bir kontrol edelim arkadaşlar. Yükümüz fren hidroliği taşıyacağız 2 tonluk. Ve hedefimiz Poznan'a gideceğiz. Stokes şirketine teslim edeceğiz arkadaşlar. Evet, 304 kilometrelik bir yolumuz var. 5 saat 35 dakikalık bir seferimiz var. İnşallah kazasız belasız gideriz. Tekerimize taş değmesin dileyelim. Bu arada videonun başında arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza da abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. Ve bir de gece seferi olacak. Hakikaten bazı arkadaşlarımız demişti zaten gece de çok güzel sürülüyor diye. Gecesi bambaşka diye. Bakalım bugün gece seferi yapacağız. Gece seferi geldi. Evet arkadaşlar. Aracımız zaten Mercedes Actros olması lazım. Evet, Mercedes Actros bize anahtarını verdiler. İrsaliye belgesini verdiler arkadaşlar. Ürünü de zaten yüklediler. Kısa bir zaten böyle gördüğünüz gibi dorse arkadaşlar. Ondan sonra şöyle aracın içine bir geçelim. Aracın içi şöyle biraz tabii karanlık gözüküyor Milan ama aracın içi de böyle bu şekilde. Hemen şöyle ayna ile koltuk ayarımızı bir yapalım yola çıkmadan önce. Ama hakikaten gece manzarası çok güzel arkadaşlar. Evet, ben bu videoyu arkadaşlar 25 Mayıs Cumartesi günü çekiyorum. Sizler 26 Mayıs Pazar günü kanalda izleyebileceksiniz arkadaşlar. Pazartesiden itibaren videolarımız arkadaşlar her gün sabahtan olacak. Yani sabah sabah 10 olur, 11 olur, 12 olur. O bantlarda olmuş olacak. Onun bilgisini vereyim. Kanalımızı takip eden arkadaşlarımız varsa da bunun bilgisini geçeyim arkadaşlar. Yani bir saat algoritması oluşturacağız Minen. Hem kanalımızın ilerlemesi için hem de içeriklerimizin daha kolay sizlere ulaşması için dedikten sonra fazla sözü uzatmadan da hemen seferimize başlayalım. Kontağımızı açtık. Tırımızı çalıştırdık. Vitesimizi bire taktık. Işıklarımızı yaktık. Evet. Şöyle bir normal kornamız var. Bismillah diyelim, biz yola çıkalım. Vallahi gecesi hakikaten çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Gelen giden var mı? Evet, bu tarafta gözükmüyor. Yavaştan biz yolumuza çıkalım arkadaşlar.
Evet, yanlış gidiyoruz. Şuradan dönmemiz gerek. Şuradan bir dönüşümüzü yapalım. Yanlış yola sarktık. Evet, yolumuza devam edelim arkadaşlar. Biz normalde buradan böyle şirketten çıkıp sola döneceğimize tabii ki ters yöne döndük. Olabiliyor bazen böyle vakalar. Dayı bekle, sen dibime giriyorsun. Evet arkadaşlar. Kanalımız yeni kuruldu biliyorsunuz arkadaşlar. Lütfen destek verelim. Kanalımızı büyütelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 7 abonem var. 7 aboneme de teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah abone sayımız da giderek artar. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bol bol sağlığınıza dikkat ediniz. Vallahi burada ne olmuş? Polis evet durdurmuş. Kaza da olmuş olabilir. Bu arada arkadaşlar SCS Software CSB paket getirdi arkadaşlar. Ekipman paketi. DLC'nin bir tanesi 2.52 dolar arkadaşlar. Hem ETS için hem American Truck Simulator için arkadaşlar.
Ondan sonra arkadaşlar isterseniz Steam üzerinden tek DLC'yi de satın alabiliyorsunuz. Hem ETS için hem ATS için ama SCS şöyle bir güzellik yapmış arkadaşlar. İki DLC'yi birleştirmiş ve tek bundle diye bir paket olarak satıyor arkadaşlar. Yani siz onu da aldığınızda ikisini birden alıyorsunuz. Hem ATS için hem ETS için arkadaşlar. Ona da gene 2.52 dolar herhalde ödeniyor. Öyle bir şey olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve arkadaşlar tabii ki oyunuzun Steam üzerinden alınmış olması gerekiyor ve orijinal olması gerekiyor arkadaşlar. Açıkçası ben almayı tabii şu an düşünmüyorum. Şu anlık durum açısından. Ama ileride alırsak alırız arkadaşlar. Vallahi yollar virajlı ama gece manzarası hakikaten çok güzel ya. Muhteşem bir gece manzarası var arkadaşlar. Yıldızların o renkliliği, menkliliği. Evet arkadaşlar, içeriklerimiz devam edecek inşallah. Ağırlıklı olarak ETS'e gideceğiz. Daha sonra belki American Truck Simulator çekersem arkadaşlar çekerim.
Evet arkadaşlar, kanalımız giderek görüntülenme sayısı da artıyor. Şu an 100 görüntülenmeyi de geçtik inşallah. Daha da ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ama sizlerden istirhamım lütfen videolarımızın altına beğeni bırakalım. Yorum bırakalım. İyi kötü yorum da bırakabilirsiniz arkadaşlar. İşte bu olmuş ya da olmamış şekilde videonun işte iyi ya da kötü diye. Yani o şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, İş Macera adlı serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Fren hidroliği taşıyoruz 2 tonluk arkadaşlar. Vallahi yollar efsane, yolların <laughs> büyüsüne takıldık arkadaşlar. Yani gece seferi. Evet. Birazcık basalım arkadaşlar. Eyvah eyvah. İşte bu kadar basarsanız yoldan çıktık arkadaşlar.
Evet, ürünü yetiştirelim bir an önce çünkü sonra müşteri <laughs> teslimatı istiyor diye SEK memuru başlıyor şeye. Sonraki alacağımız işlerde şirketlere karşı mahcup olmayalım. Burada da yol çalışması var. İşçilere de selam verdik. Evet, bununla beraber sanırım kaç video olacak? 5. video olması gerek arkadaşlar. Ya 5. video olacak ya 6. videomuz olacak. Öyle söyleyeyim. Evet. Poznan'da az kaldı yolumuz zaten. Şu an yaklaşık 127 kilometre falan yolumuz var. 126. Ama hakikaten gecesi güzelmiş ya. İnşallah karşıdan araç gelmiyordur. Dayı sollamaya kalktık. Evet, az kaldı arkadaşlar. 103 kilometreye kadar düştük.
Vay be, yollara bak arkadaş. Tabii gündüz seferi daha güzel oluyor arkadaşlar ama gece seferi de daha iyi bir keyif katıyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kanalımıza lütfen destek verelim. Kanalımızı inşallah büyütelim arkadaşlar sizlerin desteğinizle. Evet, 53 kilometre yolumuz kaldı arkadaşlar.
Saatimiz oyun içiyle 3'e 7 geçiyor arkadaşlar. Varışımız bizim 3.48, 3.49 öyle devam ediyor. Triet şirketi. Valla gece ayrı bir keyif arkadaşlar. Evet, Poznan'da geldik arkadaşlar. Poznan keşfedildi. Evet, dönerken ilk kazamızı da yaptık arkadaşlar. Ben de aracı park ettikten sonra şu sol taraftaki otelde yerleşelim, dinlenelim arkadaşlar.
Uzun yol yaptık. 5 saat 35 dakikalık. 5 saat 35 dakikadan beri yollardayız arkadaşlar. Eyvah eyvah. Tabii yanlış yolu döndük arkadaşlar. Olacağına bakın. Buyurun geldi dayı bize çarptı. Yine yanlış yola mı girdik biz? Evet, karıştırdık arkadaşlar. Bir döndük dolaştık. <laughs> Döner kavşakta dön kavşak yaptık yani. Ve Stokes şirketine geldik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şirkete geldik.
Evet, teslimat işiyle meşgul olmak için BTN tuşuna basalım arkadaşlar. Tam karşıya gidecekmişiz. Kontağımızı kapatalım. İmdatımızı da sağlayalım. Şöyle bir dışarıya çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir oyun videosunda sonuna geldik. Bugün ETS 2'de İş Macera adlı serimizin ikinci bölümüyle karşınızda olduk arkadaşlar. Ve fren hidroliği taşıdık 2 tonluk ve gece seferi yaptık. Hakikaten gece seferi çok güzel oluyor. Yıldızlar mıldızlar olsun. Gece sürmekte ayrı bir keyif arkadaşlar. Evet, videoyu izlediğinizde umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza da abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. İçeriklerimiz devam edecek. Videonun başında söyledim arkadaşlar. Videonun sonunda da söyleyeyim. Pazartesiden itibaren hafta içi artık düzenli olarak sabah saatlerinde videolarımız olacak. Yani 10 olur, 11 olur, 12 olur. O dilimlerde videolarımız kanalda olacak arkadaşlar. Bilgisini vereyim. Videolarımızı takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Dedikten sonra son noktaya koyalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğendi butonu basmayı sakın unutmayın. Bir sonraki oyun videosunda buluşuncaya kadar sağlık içinde kalınız ve hoşça kalınız arkadaşlar.